Başlat. Vid- Maçı da başlat.
Başlattım başlattım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Tabii ki de sizlerle değil. Ee, başlayalım neyse hadi. Seslerimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Kapatalım seslerimizi. Imposter bu arada. Ben ne dedim? Ne dedim? Tamam hemen şöyle arkadaşlar. <laughs> Bu arada ben oyunu önceden de oynadım, haberiniz olsun. Ee, sunucuya gelip de oynamak istiyorsanız bizlerle ve videoda da oynamak istiyorsanız bizlerle e, aşağıdaki linkten de sunucudan e, sunucuya gelebilirsiniz. Hemen reaktör şey yaptık. Bu arada şu an Donkey beş ve Lowell e, biz de oynuyor. O da birisi ikinci patron, birisi de şey işte e, moderatörümüz. Onlarla beraber onlarla beraber oynuyoruz. O zaman başlayalım, tamam devam edelim. Şimdi aha, takıldım. Dead Boy reported direkt. Evet, e, nerede buldunuz cesedi?
Ya ne alakası yok bu arkada.
Evet.
Buradan biri bulmuş.
Akif, burada mısın sen?
Ben hiçbir şey bulamadım.
<laughs> Ben hiçbir şey...
Ama redden diyorum.
White diyor, white diyor. Aa, aa ya, white diyor.
Aa bana suç atıyorlar lan.
Kırmızıdan.
Black bence. Bence Black aga.
Aynen, bence de black yer, black.
Bence Black. Baksana bak Black. Ben hiçbir şey yok ama ben Black'e veririm aga.
Ya ben şeyi ayarlamayı unuttum galiba ya.
Veremedim ama
Şu şey saniyesini, voting saniyesini.
çok az yapmışsın söyleyeyim. Bence bir katil eledik.
Aynen.
Adam random gitti ya.
Atü.
Katil değilmiş adam. Yazık oldu adama.
Bence Lowell var ya.
Bence de var. Hemen şu kart görevini yapalım. Ha, fix light. Öyle. Hemen şöyle. Geldi işte elektrik oğlum. Aa, sesimi açmayı unuttum. Sesimi kapatmayı unutmuşum ya. Yazık oldu valla. Oğlum ben katillikle alakalı bir söz söylemedim inşallah. Hemen şunu keselim. Çok güzel. Bak çıkıyor herkes ya.
Ben buldum kimin olduğunu.
Kim aga?
Kim, kim kaç
Ee, M G L D.
Bence de M G L D ya. M G L D bence de.
M G L D. Aga aynen. Oğlum M G L D.
Hemen şöyle I think Cyan.
Ya. M G L D. Ya abi bence Lowell aga ya.
Ben I think M, I think Cyan dedik. Yellow diyor. Lan ne diyorsun ya? Neyse ben sesi kapatacağım.
Ne kapatıyorsun oğlum? Yendiler.
Evet kazandık. Play again diyeyim beyler.
Lan ikiniz miydiniz?
Evet üçümüz. <laughs>
Ya oğlum.
Kanka şey de e, play again de.
Ay.
Hadi.
Dur ben
Şansa
<laughs>
bildim.
bak aga ya.
Ama senin ne güzel <laughs> şey yaptık ya.
Bir de bana diyor bence bu şeydir diye.
Evet işte şey yapıyoruz biz ya. Allah.
Ben bir gün boyunca hiç katil de olamadım.
Aynen önceden de oynadık sabah.
Oynamak istiyorum.
Bu arada başlatıyorum beyler.
Bu el net Lowell yalnız.
Tekrardan.
Başlat.
Ver abi pro.
Easy easy.
Sesi kapatıyorum. Imposter. Ya arkadaş.
Türk iş.
Imposter değil ya. Normalde benim şansım ara sıra imposter diyorum. Imposter geliyor. Yani şanslıyım. Hemen şu görevlerimizi yapalım da iz olabilir ya. Biraz korkamadım. Lan. Bu mal niye? A, mal diyorum ya. Ka Akif özür dilerim.
Kanka Blue bu arada.
Blue'ya ver ver. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun bir dakika da.
Aynen aynen. Bir şüpheli yani bir kanıt var mı?
Kimse ölmemiş oğlum, ne kanıtı? Ver Lowell'e, ver ver Akif'e ver.
Fake, fake görev yaptı.
Akif'e ver oğlum ya.
Lan fake görev yaptı.
Akif'e.
Aga adam fake görev yaptı. Heh lan.
Skip bot verdiler ya. Son anda kurtuldun ha. Allah yoksa gideceksin.
Lan ne son anda? Adam görev yap yapmadı. Fake attı. Ben yaptım orada görevi. Yarım saatten beri oradaydı.
Nereden biliyorsun?
Ya aga.
E, neyse boş ver tamam.
Tamam, göreceğiz.
Tamam ben şu görevi. Seslerinizi kapatalım bu arada. Şunu da yapalım arkadaşlar. Çok güzel, reaktöre tam da uzaktık. Burada bir yerde falan görev var mı? Orada yolu galiba uzatmış olabilirim ya. Gidiyoruz lan, gidiyoruz gidiyoruz. Hah. Elektrikte görev varmış.
Hamza neden cesedi gördün ve reportlamadın?
Ben ceset meset görmedim ki.
Oğlum önümdeydi reaktörün orada.
Yemin ederim ceset görmedim ben.
Mor yatıyordu orada.
Yemin ederim ceset görmedim.
Akif'i kıymışlar arkadaşlar.
Ay.
Bence var ya bak. Kim olabilir lan?
Yok ya, skip veriyorum ben. Skip skip.
Ver aga ver. Ben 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 Hamza o cesedi nasıl görmüyorsun oğlum?
Ya hayır, ben bir kere ceset meset görmedim orada. Gerçekten bak.
Pembe yatıyordu. Ya Hamza katil ya.
On yıl sonra görürsün he.
Hamza.
on yıl sonra görürsün kimin katil olduğunu. Bence sen sen, sen katilsin de suç atıyorsun.
Hamza bak. Allah Allah. Bak kıyı benim arkamdan gidiyor.
Hemen şunu yapalım. Tekte. Şuradaki kablo bağlama görevini de yapalım. Şuradan şunu da bağlayalım. Reaktör, reaktör, reaktör. Koş, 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 koş. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam yaptık reaktörde. Sonra elektrik. Evet. Nerede buldun?
Seri oy. Seri siyah, siyah, siyah. Kamerada gördüm. Hemen gittim.
Ha, Black o zaman. Black diyelim hadi. Hadi Black diyelim hadi.
Ya Black oynamayı da bilmiyor ya.
İyi sir. Ya bence sen katilsin de biraz şey yapıyorsun ya.
Aha, aynen aynen. Ben, ben katilim. Black ölünce görürsünüz. Bu arada üç tane katil hala var arkadaşlar. iki tane katil var.
Üç mü iki mi? Bir karar ver.
Black'i öldürdük, bir katil. Şu anda bir tane kaldı bak.
Oo, Vezan imposter.
Black katil dedim. İkincisi de Hamza.
Ben değilim, ben değilim.
Hamza, Hamza oğlum sen. Hemen şuradan.
Ben biliyorum diğerini ama söylemeyeceğim.
Tamam.
Ölüm oğlum tabii. Dur. Hamza'yı biliyorsun demek. Dur. Dur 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 dur. Burada kapalı Hamza.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bana inanmıyorlar ama ben tabii katil değilim. Ses kontrol yapıyorum bu arada. O yüzden sesimi kapatıp açıyorum. Kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar öldüm. Adam bayağı vente girdi ya. Vente girdi, çıktı, etti, sonra öldürdü beni ya. Olaya bak. Benim görevler bitti.
Haydi ya, haydi. Hadi git bul cesedi. Ya cesedi bulsana. Ya cesedi bulmuyor. Yalnız kemikleri ne olmuş ya. Bak. Oh. Reaktöre girdi. Ah beni cesedimi gördü, cesedimi gördü.
Aa. Hamza ölmüş.
Aynen kardeşim. Hamza katil.
E, aga kimdir ki şimdi buradan? Ver bence yeşil yeşil. Green'le geç. Green. With my ass. Bak eminim aga, eminim. Diğer üçlü trust. Ver aga. Görev şeyi bir anda indi lan.
Burada katil çıktı. He bu çıkmış, tamam.
Net green bu ara, eminim aga. Green. Report.
Aa Donkey gitti.
Evet yendik. Net yendik bu arada. Kesin bir ihtimalle katildi. Lan ben ölmüşüm.
<laughs>
<laughs> Yine ağladı.
Evet.
Aga şimdi kim katildi bu ara?
Aynen.
Aga Green'di ya.
Aynen Green'di.
İkimizi de o öldürdü.
Aga. Olmadı bu arada.
Bak böyle ne oldu biliyor musun? Bak e, size bak arkadaşlar zaten gördü, ben de anlatayım.
E sen Hamza'ya katil katil diyordun.
Ne oldu biliyor musun? Böyle tam bur e, neresiydi lan burası? Upper Engine'de kaldı. Adam kapıları kapattı, sonra vent'e girdi çıktı. Sonra geldi beni öldürdü. Ben de köşede duruyordum böyle görmesin diye. Gördü fakat ama. Evet kaybettik.
Aga bir şey diyeyim mi? Siz, sen büyük işsizsin Kadir.
Neden?
Gittin Hamza'yı suçladın aga o kadar.
Vallahi ya gereksiz yere.
O kadar.
Ben Hamza tamam oğlum bak. Ben siyah buldum, bana suç atıyordu.
Hamza
Siyah bulmama rağmen ben de gittim Hamza dedim ama
Ben mi suç attım sana?
İnşallah artık ben olurum.
Neyse bu son elimiz olsun. Sonra çıkalım. Sonra zaten videoyu kapatırız. Bekleyelim. Hehe.
Tamam tamam. Biraz bekle ya. dört beş.
Ne dört beş kişi daha geldi. Akif niye öyle koşuyorsun?
Ben de bilmiyorum.
Nasıl öyle koşuyorsun lan?
Böyle basınca öyle oluyor telefonda.
Ha, telefondan yavaş yavaş. Evet doğru. Tamam başlatıyorum.
Birisinin kafasına bıçak girmiş.
Başlat.
Imposter, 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 imposter.
Susun lan.
Imposter değil be.
<clears throat>
Neyse son el. Weapons'a görev olmasın. Var fakat ama şöyle değil. Hemen şunları da yükleyelim tabletimize. Şu an arkamda birisi var ve katil galiba. Ha yok, katil değilmiş. İyi iyi. Kadir varmış arkamda. Şu kart geçimde görevi var mı? Ha, varmış, tamam. Biz şunu yükleyelim hemen. Sonra kartı yapalım. Hemen şunu da. Burada bu çok şey ya, uyuz bir görev. Normalde ben de önceden yapamıyorum ama sonradan çözdüm olayını. Dur şurada da görev vardı. Görev varmış. Sonra security'de fix bir item var. Onu da yapalım. Medbay'da görev var mı? Ya o, ben orayı çözemedim bir türlü ya. Hiç bilmem o görevde. Yapmayacağım o zaman. Biraz şu V C'den korkuyorum. Evet. Aa, Akif ölmüş.
Bak ya. Ya abi hep ilk defa da ben mi öleceğim ya?
Aga kamerada gördüm Akif ölmüş.
Kim öldürdü kanka?
Kimin öldürdüğünü bari görseydin ya.
Ben biraz V C'den şüphe-, şüpheleniyorum. Neden biliyor musun? Kadir.
Kanka V C net katil oy ver. Vent'in üstünde bekliyordu, bizi görünce girmedi.
Aynen. Vent'te bekliyordu fakat girmedi. O yüzden at onu.
Evet bir katil ele.
Bak.
Hı, bakalım.
Helal be, işte bu.
Ben dedim. Aynen ben dedim. Ben diyecektim sorununu.
Benim intikamımı aldınız.
Evet. Ne? Şimdi Hamza'ya oy verelim.
Yok ben değil. Gerçekten ben değil.
Ben Hamza'yı izleyeceğim bakalım.
Benim görevlerim var ya.
Ama söylemem zaten.
Hmm. Neyse sesi kapatıyorum. Sesi kapattık. Şimdi inşallah aralarından birisi beni öldürmez. Şu, şu kahverengi pek şey durmuyor ya. Güvenli durmuyor bana göre. Hmm, navigasyona gideceğiz. Navigasyona gidelim. Yapalım hemen burada. Şöyle şöyle hedef al. Kor. Görevler çok basit.
Onu da yap. Made by the Inspect Sample görevi kaldı fakat ben o görevi bilmiyorum. Tamamdır. Hmm, burayı mı bas? Ya burayı biliyorum. Tamam ama bilmiyorum ya. Hiç anlayamadım bir. Anlayamadım bir görev. Aha. Kanka nerede buldun cesedi?
Ben kimin katil olduğunu biliyorum.
Aa, security.
Security'de.
Ben kimin katil olduğunu biliyorum.
Biliyor musun?
Evet.
Bence Kadir ya.
Ama söyleyemem.
Kadir.
Yürü git. Ben buldum.
White.
Brown. White lan deme bak oğlum, değilim ben, değilim.
White, white.
Ben reportladım. Ver Brown'a, ver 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 ver. Ya Allah'ım, oylama bitti.
Yapamam. Şimdi tie olacak. Kimse atılmayacak.
Hmm.
Burada videoyu da sabah çekiyoruz ya.
Evet abi.
Sabah değil hatta. Öğlen bir.
Evet. Buraya da katillik yakışmıyor.
Ya oğlum ne alaka, ben katil değilim. Allah Allah. Katilsen gel öldür.
Saniyesi olmadı ki. Dur kaçma bir yere.
Bence beyaz çünkü Kadir, çünkü şöyle bir şey var. Bekledi sabotajı yapmak için.
<clears throat>
Ben buldum katilin kim olduğunu.
Lan lan! <laughs>
Aha buldum.
Bu arada ben de gördüm. Nopalopu yaptı.
Oğlum ben geçen elde Brown dedim.
Oğlum yeni gördüm onu öldürdüğünü.
Dinlemiyorsunuz ki.
Arada bak çünkü hepimiz şeye gittik.
Ben bu kadar oylama bitmeden.
Hepimiz gittik şeye. Elektriğe gittik. Orada Nopalopu herkes vardı. Sonra Nopalopu birisini öldürdü.
Katil bendim bendim, ne anlatıyorsun?
Sen miydin lan?
Biliyorum bu.
Yok oğlum ben değilim ya.
Neyse hadi bakalım.
Abi lütfen lafı lafı. Aa Hamza.
Al işte. Aga ben biliyorum katilin kim olduğunu ya.
Ya ben ben değilim yani.
Aga ya bu.
Random seçiyorsunuz.
Abi Hamza gerçekten sana yakışmıyor bak. Hemen şu butona basalım aga. Git Junior.
Yok. Vay.
Ah.
Vay.
Kanka kırmızı, harbi diyorum kırmızı, red.
Hayır hayır sen katilsin.
Red.
Neden? Çünkü e, şöyle bir şey vardı. Sen çünkü sabotajı yapmak için bekledin elektrik görevinde.
Ah.
Elektrikte.
Ah ben mi katilmişim, izle bakayım şimdi. Bak bak katilim, bak bak.
Olay bak ya.
<laughs> Hamza katil ya.
Aga be. Yok, Hamza katil değil bu arada.
Kim?
İzledim onu. Bence bir şey değil mi? Red katil. Red tam bir ibne bak. Konuşmuyor konuşmuyor. Verin abi Red'e.
Red'e ver, Red'e.
Red'e verin.
Green. Aa, player green diyor kanka, greenmiş. Aga yine kaybettiniz oyunu.
No. U.
Green'di.
Kaybettin. Sen de kaybettin kanka.
Bakalım.
Evet.
Yo bakalım bakalım bakalım.
Green'di oğlum, green'di.
Ya aga.
Koynumda beslemişim be. <laughs>
Oğlum adam kaç attı Hamza, gel bir el daha tak.
Ya çıkıyoruz. Videodayız oğlum. Videodan çıkıyorum. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Bay bay. Videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bay.